Parkur yapıyoruz burada. Yandan çakmak. Oradan çıkıyor mu?
Ben çıkacağım ya vallahi bak.
Ne?
Zaten ben.
Neyi çıkıyorsun oğlum? Dur çıkma. Beraber çıkalım.
Çık gir yapacak galiba.
Abi ben ne olacağım?
Oğlum hile aç iki dakika şunu bir şey olmaz olmaz.
Çıkma.
Çıktı.
Abi ya yemek yiyeceğim mi dedi o, anlamadım ki.
Burada lan, burada hala.
Discord'da.
Hüseyin.
Abi ben şey yazmadım ki.
Hüseyin.
Hasan.
Ha, developer. Ama sunucu kuranlar da oluyor. Direkt hile açmasan da. Diyebiliyorum.
Oo, çok vuruyor bu ibne de ya. Ne yapacağız şimdi abi ya?
Hüseyin. Aa, oğlum çıktı ya. Ara şunu ya.
Abi Hüseyin de satıyor. Neyle açıyorduk menüyü?
Arıyorum ben bunu. Bekle. Ne menüsü?
Hile menüsü.
F bir.
Açılmıyor Hasan. Abi ben de çık gir yapıyorum maalesef. Ya mağarada kaldık mal gibi ya. Çok oyunculu. Oyun dostu ol, devam et. Ben yeni bir şey almadım zaten. Dan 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 dan. Hasan geliyorsun değil mi? Oyunu başlat.
Hüseyin'i ara, Hüseyin'i.
Arayayım mı?
Ara ara.
Sende sunucu gitti mi?
Evet evet gitti.
Girince girecek mi? Bakalım bir dur.
Oğlum çıktım ben.
Girdim abi. Ha gir o zaman.
Oğlum vereceksin mi artık devam et tuşunu?
Hüseyin İlhan. Sıkıldım ben de gitti ya. Abi bizim buradaki şeyler nereye gitti?
Bekle ben bir The Forest kapatıp geliyorum. Oyunu başlattın mı sen? Lobiye geldin mi?
Oyunu başlattım oğlum ben.
Ara Hüseyin'i ya.
Açmıyor oğlum.
Açmıyor oğlum bu ya. Satışta sonra.
Hayrettin'e söyle bakayım, Hayrettin gelecek mi? Hüseyin internetini mi kapatmış?
Bilmiyorum abi. Hüseyin'in yazdım tamam, Hüseyin'e ulaşılamıyor.
Yo.
O denli yani.
Dur Discord'da arayayım bir de.
Ara abi Discord'dan da rahatsız eden nasıl.
Geliyorum hemen.
Tamam çabuk ol.
Selamünaleyküm Emir.
Aleykümselam, hoş geldin. Hasan Hüseyin'i aramaya gitti.
Değil.
Heh geldi.
Dur, geldim geldim. Online değil ki, nasıl arayayım?
Aleykümselam da. Bugün var ya bilgisayarın her şeyini söktüm taktım ya ama. Kafam yandı.
Bilgisayar ne oldu da oğlum senin?
Ya bilgisayar güç kaynağı şey gerizekalı formata göndermiştim. Gitmiş her şeyini sökmüşler, gitmiş güç kaynağının müvedasını sıkmamış, sıkamamışlar.
Neyin vidasını?
Ben de güç kaynağının yani fanı var ya işte vidasını sıkamamışlar.
Ha?
Gevşek kalmış, o da dan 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 vuruyordu güç kaynağının demirine.
Ee.
Ben de söktüm. Nereden olduğunu bilmedim ya. Söktüm her yere baktım. Ne, yağ vardı elimde. O makineye gittim içine sıktım.
Lobiyi kur Emir.
Oldu.
Oğlum ben oyundayım, oyunda Hasan.
Ne labisi lan?
The Forest.
Hı.
O zaman Steam G G ben de şunu.
Geliyorum.
Şunu kapat aç yap ha.
Aman. Siz yeni başladınız değil mi?
Biz bayağı oldu ya. Hüseyin geri çıktı bir.
Ha.
Saat dört buçukta başladık biz. Hüseyin çıktı zaten, bir şey kaybetmedik oğlum.
Yeah.
Baştan gir çık yaptık.
Ha. Ben bir şey yaptım başka mağara falan girdiniz mi mağaraya?
Mağaraya gir şey tüp bulduk biz dün.
Yok.
Ha. İyi. Şey maske buldunuz mu?
Ne maskesi lan? Ha bulduk oğlum.
Ha.
İşte tüp o. Oksijen tüpünü al.
Gideceğimiz yerde şey vardı değil mi? Gaz maskesi. Ne maskesi ya? Su girdiğimiz maske var ya. O.
Var var.
Ne maskesi?
Tamam.
Oğlum su maskesi su. Gözlük gözlük.
Dalış var ya dalış.
Hı.
Dalış gözlüğü.
Emir, Hand Simulator alalım mı şimdi, oynayalım hemen?
Abi Hand Simulator var zaten bende.
Hand Simulator ne?
İşte ben de alacağım. Hayrettin de alsın.
Abi o oyun çok değişik. Haberiniz olsun. Yani oynaması kolay bir oyun değil.
Hand Simulator. O ne ya?
He.
Bir söyle, nasıl bir oyun Emir, anlatsana abi.
Tamam, zor olacak oğlum zaten.
Abi bak, e, oyun ne biliyor musun?
Alıyorum ben.
Oyunun mantığı şu. Silah milah alıyor.
Biliyorum.
Silahı böyle mouse'unla kontrol ediyorsun.
Silahları mesela ya da vurmaya çalışıyorsun.
Ama oyun oyun şeyi çok zor. Haberiniz olsun.
He hatırladım ya aman.
Oynarız ya, sıkıntı yok.
Şimdi hatırladım.
Hand Simulator.
Mouse'u böyle sağa sola çevirdim mi değişiyor.
Hani gerizekalı gerizekalı adamlar var.
Aynen gerizekalı gibi adamlar var.
Biliyorum. Mermi takmaya çalışıyorsun. Ay o sevmem oyunu.
Oha.
Çok zor oyun.
Oyun hayvan gibi zor Hasan.
Bu.
Haberin olsun. Yani öyle kolay bir şey değil bu oyun. Artık Steam'i açtım ben, Shift Tab yaptım, Steam açılıyor artık. Hadi beyler sizi bekliyoruz ya.
Bir daha söyle Emir.
Shift Tab yaptığım zaman artık Steam'im açılıyor. Ayarlardan kapatmışım ben onu. Et yok bu.
Emir, Emir sen hangi spor salonuna gidiyorsun?
He?
Sen, sen hangi spor salonuna gidiyorsun diyorum.
Ben hangi spor salonuna gidiyorum? Fit Center A V M, A Y M mi öyle bir şeydir adı.
Ha.
Ya şey, bizim mahalleye bir tık uzak ama yine yakın. Oraya gidiyorum. Senin ev nerede? Gerçi dur söyleme.
Oyun sesi geliyor mu?
Ben, ben Emir, Emniyetin oradayım ya ben direkt.
Söyleme, söyleme. Söyleme sen evini. Yayındayız yani. Bunu YouTube'a da atacağız. Ne oldu ne olmaz.
Ne olacak oğlum sanki bizim mahalleye kim girecek? Girsin de görür gününü.
Neyse. Emir.
He.
Oyun sesi geliyor mu?
Yo.
Hayır.
Tamam. Adamlar var oğlum. Neredesiniz siz?
Yukarıdayız oğlum.
Ulan yerleşeceğiz.
Yukarıdayım ben. Uçaktayım ben.
Oğlum eve gel.
Ben daha gelmem.
Eve gel.
Oğlum Emir. Biz bir tane çadır kurduk ya, ben orada kaldım.
Hadi lan.
Uuu, beni haşlıyorlar.
Ben orada kaldım.
Beni haşlıyorlar.
Ben başka kaydetmedim ki. Ben orada kaydettim direkt. Ben orada başlayacağım galiba.
Oha aşağıda dört kişi var.
Emir yardım et.
Geliyorum bekleyin.
Geliyorum mal geliyor.
Kapıyı tutuyorum ya.
Öl ölmeyin ya.
Kapıyı tutuyorum.
Geleceğim ben birazdan.
Mutant mı var abi burada?
Dur boku yemi. Yok yok.
Benim önümde mutant mı var? Evde.
Yok, yok abi iki kişi var senin önünde.
Vur iki tane.
Oho! Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. İbneye bak, yakıyor bir de.
Kapıyı da tutuyorum.
Oğlum camdan çık o zaman, mal mısın? Evimi yıktıracaksın.
Emir.
Hasan camdan çık.
Allah düştüm.
Geri zekalı ya.
Düştüm düştüm.
Hasan evi yıktırma lütfen, evi yıktırma.
Evi yıktılar ya.
Evi yarım. Harbi mi?
Evi yıktı yıkacaklar.
Yapma. Heh, tamam yık yıkmasınlar da. Yeter.
Ev yok oldu oğlum. Ev şey yok.
Tamir ederiz. Onda sıkıntı yok.
Açıldı ev.
Bekle ben yeni başlayayım geliyorum.
Oğlum elma mı lan bu?
Başla çabuk.
Nasıl açıldı ev?
Görürsün gelince anasını.
Ben nerede başladım?
Uçakta. Ben uçakta başladım.
Yakmayın anasını satayım. Yakma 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 yeter. Ben bir suya gireyim mi abiler? Dur abi. Dur abi suya.
Aa başladığım yere bak.
Geliyorum.
Gelin oğlum gelebiliyorsanız. Hadi aslanlar yaparsınız siz. Girmeye çalışıyorlar lan. Gel. Gel.
Geliyorum geliyorum hemen.
Ben düşüyorum oğlum. Kaydıraktan kayarken ölüyorum.
Ev nerede oğlum bizim?
Geri zekalısın sen ya.
Ben bizim evi bulamadım. Heh.
Sen neredesin Hayrettin?
Hemen geliyorum. Acil.
Sen mağarada mı doğdun?
Ben bilmiyorum. Ben bir yerde doğdum mu? Ben nerede? Hayır. Ben bir tane mağaranın önünde doğdum.
Hiçbir şeyim yok. Aha, çubukla saldıracağım.
Ha, bizim T ilk mağara oğlum, sen o zaman çıktıydın doğru. Biz ondan sonra neler neler bulduk.
Modern balta falan bulduk.
Ya gelemedim bundan sonra ya.
Sen almış mıydın?
Modern balta aldın mıydı sen? Ananı yakmayın beni.
Ben ben mi aldıydım?
Hoppa.
Gelmiyor. Hop fake.
Yakma ipne. Oğlum bu yanıcılar suda işe yarıyor.
Hop fake. Hadi bakayım.
Ka- Kaç kişi
Hop fake.
Bir adadayım, gelseniz.
Bak sopayla vuracağım yani.
Hasan sana saldırıyorlar.
Ben eve giriyorum. Ben eve girdim.
Dur ben şunları bir buradan yakarak bir vurmayı deneyeyim.
Allah. Ev yıkılacak lan.
Ev yıkılacak zaten, ondan bahsediyorum sana.
yıktırmayın.
Ev yok yani.
Aa, ben öldüm.
Ya sıkıntı değil, ev yıkılsın yaparız abi.
Öldüm ben.
Yaparız abi. Ev.
Ben öldüm.
Ben bunları yakıyorum buradan.
Gördüm senin ölüsünü.
Oğlum Hüseyin nereye gitti ya?
Hüseyin sattı abi.
Sen yak, ben testereyle geliyorum hemen, dikkat et.
Hüseyin bugün de sattılar abi. Bak benim abi. Hoppala. Ben bunları yaka yaka öldür. Abi bir kişi daha geldi. Oğlum bunlar adamlarını da topluyor ha. Hop. Ya.
Hop yan.
Ben içeri, içeri geliyorum.
Biri öldü lan. Hop yan.
Tamam gel testere. Geliyorum ben.
Geldin mi sen? Şey, Hasan şey
Gelemedim.
Şeyini açmıyor tabii.
Hayrettin senin orada da var. Bu kayalığı yıksam mı acaba?
Tam ben geliyorum daha gelemedim ki.
Dur bakayım. Hasan'ı vurabileceğim.
İyi, ben yandan geliyorum ha bu arada yandan.
Hasan geldi mi benim önüne?
Sen şans oğlum mu oluyor? Sen neredesin?
Yukarıdalar.
Neredeler onlar?
Bir yerden bana koşuyor biri.
Geliyorlar sana, arkandan geliyorlar. İlla sağda solunda abi, ben adadayım.
Aha. Tamam dur.
Help help help.
Yakıyorum oğlum ben orayı.
Bekle.
Lan! Bir toplan.
Ben göstereyim onlara şimdi. Gelin, gelin lan buraya.
Lan yardım edin. Emir Emir.
Onların hepsinin canı az.
Hayrettin iki dakika bekle. Eşyalarımı alayım geliyorum.
Nereye bekleyeyim? Kesiyorum adamları.
Bu cici.
Devamı nerede? Ana! Emir ne oldu lan buna?
Kaçtılar herhalde. Öldürdüm. Arkanda arkanda.
Geliyor. Baba baba baba.
Ne la, ben de burada oğlum o adam.
Aa, şey jimnastik. Adam jimnastik, jimnastik yapıyor bende. Bak. Ayakları yukarıda.
Evet. Ben yemek yemem, gömmem lazım.
Benim de ya. Ben full açayım şu an. Yemek kalmadı mı lan hiç? Ne oldu, yemek yemek kalmadı.
Yemek getiriyorum beyler, durun.
Dur yemek kes, ben burada adamlar kesiyorum.
Gelin şuradaki yemekleri alın da koyun.
Aç ol aç.
Gel la gel, şurada bir sürü, dur veya ben koyayım.
Ben burada adam kesiyorum ya.
Tamam dur geliyorum. Kaldı mı başka et?
Evet.
Kalmadı, tamam. Evet abi bak açıldı, görüyorsunuz mu?
Gelin gelin yemek attım.
Bak kaymış.
Yemek attım ben.
Evin şaftı kaymış lan. Ya kayacak kadar kaymış ev.
Allah razı olsun eve kim molotof ver koyduysa.
Ben.
E, eyvallah.
Abi sen mi alıyorsun onları? Benim molotofum bitti ha. Ben bütün molotofumu koyuyorum oraya.
Benim var, bende var var.
Gel gel yemek pişti yemek.
Gizem gizlen gizlenme şey diyor lan.
Gel gel.
Zırhı yapabiliyor musun? Gizlenme zırhı.
Onu boş ver, o hiçbir alta yaramıyor.
Yapayım mı? Tamam o zaman.
Hasan evde kıyafetin kalmış.
Bir doğru görüşün. Su. Ne lan ben?
Salak çeksene.
Lan bana da vurdun Emir.
Bitti herhalde bunun kendi Koydunuz mu her şeyi?
Koyacak başka bir şey kalmadı bu arada. Hani la geri koydum koydum. Birkaç kişi daha gelsin keselim bari, eti lazım.
Burada geyik vardı. Aa geldi geldi gel.
Hani?
Gel gel burada boss var gel.
Geldi mi? Kesiver, kesiverne şunu bir ya.
Boss mu? O boss varsa geliyorum.
Öyle boss değil lan.
Ha, küçük boss.
Ölme Emir.
La öldüm öldüm. Vurdurmayın bana yeter.
Sen gel bir dakika.
Can yok ha, can sıfır. Vurduğunuz anda giderim.
Öldü öldü.
Bir daha beni bir kaldırsanız.
Ben mi kaldırayım gel. Bak. Oraya kesmeye götüreyim ben bir.
Kesimhaneye götür. Dur kesimhane yapalım veya lan. Abi benim burada bir sürü okum vardı. Dur onları alayım bari.
Aha dur dur dur. Aha gel lan buraya Ceylan.
Bir tane ok at dedim ben buraya.
Dur. Hasan, Hasan okun var mı? Hasan okun var mı? Şu vursana. Okunuz varsa.
Benim var.
Şu G, C, C, C'den. Vursana şu herif şunu. Vur Hasan. Dikkat et, dikkat et. Dur. Vur alnından. Gel lan buraya. Ya kovalat duruyorsun ki.
Dur vuruyorum lan, duruyorum dur. Çek nerede? Aa bunu da yanmış. Bir sakin olun.
Bekle Hasan bekle bak bitti.
Arkanızda adam var.
Al.
Oh beyler. Beyler onu bırak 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 bırak. Üç kişi geldi. Selamünaleyküm.
Kes.
Seni bir alabilir miyiz acaba?
Oğlum ne oluyor oğlum bana? Abi kim yaktı beni?
Karanlık.
Ya ben
Hasan Salah'ı kim yakacak?
sizin var ya. Ya. Ben ne diyorum adama neden vuramıyorum?
Gidin lan buraya. Ben bir geceyi gördüm beyler, bekleyin. Lan a, yanımda adam var. Değilmiş.
Oha! Oo! Bacını ya. Ne oluyor ya?
İlla yukarı çıksana oğlum, mal mısın? Selamünaleyküm bacım.
Yakayım şunu bir ya. Gel la buraya.
Vurma, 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 vurma. Salağa bak.
Nedir lan sen? Dur. Şunu bir yakayım vereyim.
Gel la gel. Hayırdır la? Oğlum yakan var lan. Yakan kim?
Ben, ben, ben. Ben yakıyorum.
Ben çıkıyorum.
Hasan neyi çıkıyorsun?
Niye?
Kaybettiğim bir şey yok.
Oğlum niye çıkıyorsun? Niye niye?
Abi hiçbir şey söylemeden çıkıyorum diyorsunuz ya.
Gel. Öyle değil Emir gel. Gidek.
Şunu da al ya.
Ne yapacağız?
Oğlum bunun elinde bir şey var. Ha kanmış.
Yanıyor ya, ne yaptın? Yanmıyor.
Öldüm yine anasını.
Çekil de vuruvereyim sen.
Can yok ki. Ben çıkıyorum diyorlar, çıkıyorlar. Hüseyin de aynı şekilde çıktı, hayret.
Ya ba, ba annesi babası bağırdı kesin. Benim de de normal öyle oluyor ya.
Lan.
Gel ilaç ver bana, gel gel. Var mı sende ilaç?
Ver. Yok ki. Dur şurada kadın var.
Ölmemiş mi?
Vurma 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 vurma. Bir kişi mi?
Ya hallediyorum.
İki kişi mi? Oğlum iki.
Evet.
Biri de burada.
Bir. Bir. Bir değil mi?
Bir bir.
Gel lan buraya.
Tavşan mı yakalamış bunlara? He.
Ölsene lan. Dur bir dakika, gerik vurmuştum ben de. Gel neyse al al ilaç al.
Dur şunu da alayım da. Ver abi.
Al Emir.
Sağ olasın.
Vereyim mi bir tane de?
Yok yeter. Buraya etleri de koyalım.
Amir gel, geyik var burada, gel gel.
Hani?
Öldürdürüm ben. Gider ayak.
Aa yakıcı var.
Canavarı keserken yanında geyik vardı.
Yakıcı var.
Gel gel yanında. Hani ya, yanan, yanan herif mi var?
Yakan var yakan. Gel şu geri, geyiği alalım bari gel.
Geldi. Aynı anda bas. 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 Heh. Aldın değil mi sen de?
Ama ben de alıyorum bilmiyorum işte. üç tane geyik derisi var.
Bende de bir tane varmış zaten. Sıkıntı yok. O zaten yanını aldıydım ben ya. Yanını götürüvereyim dur.
Şurada yanan nerede?
Lan.
Oğlum şurada da vardı bir tane yanan.
Hemen.
Hayatım şu eti alsana, ben etini alamıyorum.
Va, ben görmedim ki onu. Ben bir tane yanını öldürdüm o kadar. Geliyorum. Ha nerede?
Orada yerde hemen dur göstereyim bir dakika.
Ha gördüm. Tamam aldım ben. Aha yanan var vallahi. Gördüm gördüm şimdi yalanı gördüm.
Aa yakıyor dur.
O atıyor atıyor. Öküz.
Atıyor oğlum, oradan atıyor ibni. İki kişiler.
Emir Fenerli geldi.
üç, dört, beş.
Fenerli geldi şimdi de.
beş kişi. Gel gel binaya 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 binaya.
Allah kaç kaç.
Yapı yapı yapı.
E binayı yıkacaklar lan.
Yıkmazlar yıkmazlar, gir gir. Oğlum şunun kapıya bir şey koymamız lazım.
Yıkmayı kapat.
Hayrettin ben e, bayılırsam kaldır.
Ne koyacağım? Tamam.
Seri kaldıracaksın ama.
Ya oğlum pencereden girmesinler.
Aa yanıyor evimiz.
Cayır cayır yanıyor.
Aa yanıyorum Fuat abi.
Yanıyorum gel gel. Gel.
Oo, yanarak öleceğiz.
Oğlum ben de yanıyorum. Vallahi yanıyorum.
İbneleri yanarak öldürecek.
Gel buraya. Sıkıntı yok Emir, alırız buradan yanarak işi yanarak
Oğlum yakarlarsa öleceğiz.
Ha?
Camda camda.
Oğlum illa bir yerden gelecekler yani. Değil mi? Bir gelse ama mama var ya.
Biri ölmüş.
Sana verdireceğim de. Gidip gitsek mi ki oraya? Kapıya falan. Emir gel, Emir gel, hiç uğraşma.
Oy can yok, can yok, can yok, can yok. Can yok abi.
Kapıdan gelecek bu arada bir tanesi galiba.
Kapıdan gelecek.
Kapıda bir tane aha. Baba baba.
Oo!
Oo! Kaç. Ananı avradını. Ne oluyor lan?
Ben öldüm, beni kaldır.
Abi şerefsiz yak yak yakıyor. Acayip, acayip vuruyorlar Emir.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Taht, tahtadan vuruyorlar. Tahtadan da vuruyorlar.
Tahtadan bile vuruyor oğlum.
Gel. E, ne yapacağız?
Ben de yakacağım lan sizi, dur.
Sandak.
Çekil.
E, şarjda. Şarjı bittiydi de o yüzden. Emir sen de yani.
Hayrettin kaldır, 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 kaldır.
Öldün mü? Dur. Kalk kalkıyorum göremiyorum ki. Heh. Gel.
Helalsin abi.
Şerefsiz gel lan buraya. Heh. Kaç. Vur kaç taktiği Emir.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Oo gördüm şimdi.
Çekil, çekil.
Bak vur, vuracak şimdi. Ben indireceğim. Yandı mı?
Yanmadı da. Hayrettin kapıdan çekil abi.
Gel lan buraya. Tabii çekildim. Bak önüne geçmeyeyim de.
Çekil önümden.
Yak orayı bir. Tam kapının önüne geziyor şerefsiz.
Burada oğlum ibne.
Yandılar. Emir içeri girsek direkt girerlerse direkt yakmamız lazım. Aa yanarken öldürelim lan. Öldü galiba Emir. Bir tanesi.
Dur dur şu kapıdakini yakayım.
Yanıyor. Aha. Aa! Buna bacını ama.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Şerefsiz herif. Ben de öleceğim. Neredesin? Neredesin? Hı. Kalk kalk. Lan ne oldu? Oğlum benim, benim ekran bembeyaz oldu lan.
Dur dur bekle gelir dur. Nedir? Aa kapıda kapıda ya, ya şey var. Dur.
Bırakın lan beni iptal. Gibi. Emir yanacağım molotofun var mı? Ben vereyim istersen sana.
Var oğlum şurada dolu molotof var.
Tamam.
Şu ibne girecek dur.
Pencerede bak şerefsiz.
Oğlum ha.
Emir. Ya oğlum kendini yakıp durma ya.
Kaldır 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 kaldır.
Öf.
Kaldır Aylo. Böyle böyle yeneceğiz onları.
Kaldırma şey çıkmıyor. Heh. Nasıl yeneceğiz ikimiz? Yeneceği gibi durmuyor da.
Yenerim oğlum, ben böyle yaka yaka yenerim.
Aa yanıyor yanıyor yanıyor.
Yanıyorlar ki oğlum, hepsi kapıdaydı.
Yanıyor.
Hepsini yaktım ben kapıdakileri. Bak tam şurada.
Gel sen şuraya, şuraya çekeyim bak.
Şuraya atsam yanacak. Dur. Dur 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 dur.
Bak kendini atma.
Selamünaleyküm.
At oraya bir. Yandı mı? Yandı. Gel. Bak oğlum hepsi öldü mü lan? Diye, diye.
Yo daha yukarı aş dışarıda vardır bence. Bir dolanalım mı? Sağ tık.
Bence hiç çıkmayalım Emir. Canımız yok zaten.
Yok lan yok, bitmiştir. Bir tane var. İki.
Var lan ses diyorum. Ses ses.
İki tane var. Üç. İki kişi var abi. O da burada işte. Biri de şu. Bir de şu arkada var öyle. Hayret, üç kişi oldular abi bunlar.
Öldü ikisi de. Heh. Hani nerede?
Burada bak biri.
Üçüncü nerede lan?
Biri de buradaydı. Biri yakıyor, dikkat et.
O kadar şerefsiz.
Solunda birisi. Çekil.
Hani?
Şurada. Şurada şu arkada. Oğlum gidemiyorum. Burada burada. Gel lan gel ibne.
İndir.
Ana.
Bırakın lan beni adam.
Boşa bak oğlum şunun. Nereye gitti o? Evin arkasına geçti.
Ben de ya. Ya geçmedi geçmedi burada.
Orada mı?
İndirdim indirdim. Öldü öldü. Bu da... Lan Emir yine geliyorlar ya.
Hayırdır, eve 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 eve. <laughs>
Vallahi yine eve.
Abi bir kayıt çekelim çıkalım bence.
Emir.
Kayıt çek çık.
Bence de. Çektim çektim.
Çektin mi?
Çıkalım mı?
Çık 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 çık. Annem oynuyor.
He?
Çık anasını.
Emir hayatımıza gittiler lan.
Bu bölüm hiç bok yapmadık anasını.
Ama yendik. Evet.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah bir dahakine.
Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.